En başta e, özellikle anaokulu ve ilköğretim e, çağındaki öğrenci arkadaşlarımıza e, kişisel e, karakter gelişimleri yönünde e, yardımcı olabilmek, kendilerine olan özgüvenlerini e, maksimum seviyeye çıkartabilmek adına yapılıyor bu aktiviteler. E, sosyal olmayan bir öğrencinin derslerinde de başarılı olmayacağına inandığımız için bu tip aktivitelere e, gerçekten Doğa Koleji olarak çok büyük önem veriyoruz. E, ayrıyeten e, anaokulu ve ilköğretim e, çağındaki arkadaşlarımıza, kardeşlerimize e, hayvan sevgisini, doğa sevgisini, tabiat sevgisini aşılayabilmek adına çeşitli çalışmalar yapıyoruz. E, ayrıyeten e, sağlıklı beslenmenin, Ee, özellikle günümüzde obezite gibi bir problem karşısında e, gerekli tedbirleri alabilmek için sağlıklı beslenme alışkanlığının e, bu yaştan itibaren e, öğrenci kardeşlerimize kazandırılmasına inandığımız için de e, çeşitli aktiviteler yapıyoruz. Bunların hepsini birleştirip e, yine e, fen bilgisi, matematik, hayat bilgisi gibi temel derslere de yardımcı olacak şekilde aktivitelerimizi düzenliyoruz. Örnek vermek gerekirse en başta yaptığımız tarım dersleri uygulamalarında kullandığımız bu alan. Öğrencilerimiz kendileri özellikle bir bitkinin sorumluluğunu alarak yetiştiriciliğini yapıyorlar. Ekiminden dikimine, dikiminden hasatına kadar olan süreçleri birebir kendileri görüp yaşıyorlar. Böylelikle de e, bir sorumluluk alarak sorumluluk bilincinin e, ne olduğunu bu yaşta öğrenmeye başlıyorlar. Bu derslerin e, diğer temel derslerle ilişkilendirildiğinden bahsetmiştim. Hep verdiğim bir örnek var. Yine bir e, reçel şenliğinde yaptığımız reçel şenliği aslında e, üreticilikten öte, çocuğun e, kişisel gelişimine e, faydalarından öte temel derslere de yardımcı olabilmek için yapılan aktivite. E, nedir bu? E, ayva reçeli yaparken ayvanın kesilirken kesirlerin öğren- öğrenilmesi, e, şekere yatırılırken oran ve orantının verilmesi, dışarıda e, ateşte, ateşte kaynatılırken e, suyun kaynama derecesinden bahsedilmesi gibi birçok şekilde bunu şekillendirip, örneklendirilip e, temel derslerde yardımcı olabilecek çeşitli bilgilerin verilmesi de bunların içerisinde e, mümkün oluyor. Bu aktivitelerin içerisinde mümkün oluyor. Oynayarak e, öğrenmelerini sağladığınız zaman e, geriye dönüşler, feedbackler çok çok daha iyi oluyor. E, bu yüzden e, yıl içerisinde yaptığımız her aktivitenin belirli bir amaca hizmet etmesine oldukça özen gösteriyoruz.